Milyar para alıyordun. Her şeyi alıyordun. Yine 10 milyar para alıyorsun Allah Allah. Memnun değildin.
Adam diyor paranı bulamıyorum diyor.
Tamam mı?
Paranı bulamıyorum diyor.
Ne? Ne para bulamıyorsun? Ulan gidin be arkadaş ya, para bulamıyorsun. Bu gömleği nereye getirdin? Sen bu pantolonu nereye getirdin? Para
<laughs> Artık gömleğe pantolon sardılar amına koyayım. Eskiden telefon diyorlardı. Madem para bulamıyorsun, saçını nasıl kestirdin?
Bulamıyorsun. Sen burada ne geziyorsun? Para bulmuşsun, sen burada ne geziyorsun?
Yani ölelim mi?
Sen burada ne geziyorsun? Para olmadı mı ne geziyorsun?
Öleceksin mi?
Boş boş.
Öleceksin.
Hep yalan yalan.
Açlıktan mı öleceksin?
Para da var, her şey de var ama yalan yalan. Bu adam giderse var ya sizin başına her şey gelir.
Oğlum Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip oğlu.
<laughs> Yani o ne demek biliyor musun? Bu seçimde değil ama bir dahaki seçimde İmamoğlu'na kayarım gibi bir mesajı var abimin.
Onlar şimdi sahtekarlar devlet mi yönetecekler? Onlar şimdi devlet yönetecek?
Ay ay ay, ne kadar güzel söyledin. Ya tarlaları sattınız, nasıl konuşuyorsun sen?
Aa Mami, bir tane amca var ya böyle sinirleniyor, ayağını falan ittirerek sinirleniyor. Onu bulsana, çok sempatikti o.
He bulayım.
Tarlalar sattın diyen pezevenkler sattın.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Ne barlak harcasın oğlum?
Ya milleti aç bıraktınız ya.
Arkadaşlar TikTok hesabımız banlanmış. Bu gurur hepimizin.
Ya var mı açtıracak ya?
Sonunda Banlanmışız.
Gitti hesap.
Hesap gitti. Nasıl başardılar bilmiyorum. Bende değildi, kontrolü Mami'deydi. Zaten çok yaşamazdı diye düşünüyorum.
Bizi barındırmadılar orada.
TikTok'ta yani o kadar bokun püsürün olduğu yerde, o kadar leş bir ortamda, her bir sikimin olduğu yerde biz nasıl banlandık ya?
Ya, ya.
Neymiş? Zorbalık varmış videolarımızda.
Her şey var, kimseye de bir şey olmuyor.
Vallahi
Herkes saçma sapan işler yapıyor.
Varmış.
Biz mi banlandık ya? Nasıl bir rezillik ya bu? Ya dedim ki
50 bin takipçi kasmıştık.
50 kere dedim ki şu dedim küfürleri artık dedim yani bak bipleyin. Oradan dedim bak videolar, bazı videolar patlıyor gidiyor, milyonlara gidiyor. İnsanlar öyle görüyorlar. Sperm atıyorlar videolarımıza. Arkadaşlar dedim ki bunları dedim yapıyorlar, yaptırtmayın. Bunları dedim bipleyin. Başka TikTokçularla taşak geçiyoruz, oraya atıyoruz. Bir de onları kendi mecralarına, onların çektiği TikTok'ların üzerinden canlı yayında yaptığım taşağı tekrar TikTok'a atıyoruz amına koyayım yani. Mantıklı. Mantıklı mı? Mantıklı aslında. Çok mantıklı ama ne yapıyorlar? Beni ölüm listesine alan bir tane TikTokçu var ya, kesin onun başının altından çıktı.
Evet vallahi ondan çıktı.
Kesin o beni banlattı.
Hareket davası açmıştı.
Hareket davası açmıştı bir tanesi de. O dava da gelmedi hala. Nerede bilmiyorum. Bakalım gelirse artık ben de ona bambaşka bir hareket davası yapacağım. Arkadaşlar gülüyoruz, eğleniyoruz. Lan taşak geçtim TikToker'lar. Benim hesabı açtırın, sikmeyin belanızı ha.
At bunu da at Mami.
Raconu da böyle koyarım.
Lan nereye atayım bunu?
Yeni hesap aç, at bunu. Bununla başlayalım yeni hesap.
Sizin vardır arka planda TikTok'un bilmem neresiyle, ben muhatap olamam. Gidin yazın, benim hesabımı açtırtın. Ben size taşak geçmezsem sizin yaptığınız işin ne anlamı kalır? Tabii ki ben taşak geçeceğim ki sizin yaptığınız iş daha da şey olsun.
Bir de bize hoodie gönderdi ya TikTok.
Bir de kutu mutu gönderdi bana amına koyayım. Bu sene içerik üretmeye devam edin lütfen diye. <laughs> Bana yemin ediyorum kutu geldi. TikTok'ta kutu geldi bana. Ben TikTok orada duruyor. Hoodie mudi geldi. Çanta manta göndermişler. E ben nasıl üreteceğim abi? Özgürlüğümü kısıtlıyorsun TikTok. Allah Allah. Yeşiller senin oyunculuk testi. İlla bunları mı yapayım? Ya o değil de biz nasıl banlandık abi? Biz demek ki biz TikTok da sınır mı aştık yani?
Bir şey yapmadık abi.
Öyle bir kanal mıydık biz TikTok'ta?
Millet terörist olup yayın açıyor, bir şey olmuyor ya.
Vallahi neler neler var ya. Şu çete haftalar sonra geliyorum. Bir videoyu da durdurma be adam demiş. Neden haftalar sonra geliyorsun güzel kardeşim? Neden haftalarca ara verdin şu çete?
Alışmadı, siz alıştınız.
Ülkeleri nereye?
Lan ne yapıyorsun?
Tamam, teşekkür ederim. Yok yok tamam teşekkür ederim. Yok yok.
Senin bir Terbiyesiz.
Tamam teşekkür ederim.
Ben Atatürk askeriyim. Senin gibi değilim. 3 günlük asker değilim. 30 aylık askerim. Nasıl konuşuyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Ay.
Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Erdoğan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde adam varsa gelsin de ben siksinler.
Yok mu?
Çok net.
Ya abim tamam da yani bu kadar iddialı da olma ya.
Yok.
Sen adam değil misin abi?
He?
Adam değil misin?
Para yok. Her taraf pahalı. Markete ya.
Şu adamın yaptıkları var ya, yazıklar olsun sizin gibi insana. Haram olsun şu devletin size yaptıkları haram olsun.
Benim cebim boş.
Sen de okusaydın da para kazansaydın.
Okumayla olmuyor bu iş.
Ablam ne anlatıyorsun abi?
Okumayla olmuyor.
Öyle sokaklarda boş boş konuşmak olmuyor.
Çalmakla Okumakla olmuyor.
AK Parti'ye. Kurban olun kurban. Tırnağı olur musunuz acaba? Şu Türkiye'de neler yaptı bu adam? Yazıklar olsun size. Utanmazlar.
Adam neler yaptı?
Neler Nereye satmış?
Türkiye'yi sattı. Tüm elektrik, şeker fabrikalar adım adım sattı.
Nereye sattı?
Lira kaldı.
Nereye?
İşte
Hadi geç geç. Kafan bu kadar çalışıyor. Saman dolu kafan saman.
Doğru.
Kafanda saman dolu senin. O samanları bir çırp şöyle.
Sen bir çırp bakayım.
Ben.
Ablam nasıl bir konuşma açısıyla konuşuyorsun ya? Adamı sırtına aldım. Kamera bu tarafta. Böyle konuşuyor adamla. Niye dönmüyorsun ki? Onu anlayamadım yani. Tamam adamın düşüncelerine karşısın, onu anlıyorum da yani. Bak niye oradan bakıyorsun yani? Dön bak.
Ne desem boş sana. Kafan saman dolmuş saman.
Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok. Ben neden burada rahat konuşabiliyorum biliyor musun dayı? Bak sana diklenmiyorum. Kimseye de yükseldiğim falan yok.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim aklım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Full tohum atmış orospu çocuğu.
Oğlum bak Erdoğan'a geldiniz, Erdoğan'a kadar Şeysiniz ha. Git Erdoğan'a de. Erdoğan'a de. Tamam mı Erdoğan'a de. Bak benim anam sikini burada. Benim anam sikinleri burada ha. Bütün karakol gelsin, polis gelsin. Sen Allah'ındır oğlum. Hayırdır sana ha? Oğlum kimdir lan? Ha? Kimdir lan? Ha? Beyoğlu'nun Taksim'dir. Bomba atılan yerdir ha. Senin amına koyarım ha. Benim adım Beyhan'dır ha.
Kime konuşuyor
Herkes beni tanır burada ha.
O şu an farklı görüyor dünyayı.
Oğlum götüne mi girdi senin ha?
Yok suya mı battın, ne yaptın böyle?
Abi ben gidiyorum. Kendi adaletini kendisi uygulamayı bilecek. Nasıl bir şey biliyor musun? Ben Kurtlar Vadisi'ni...
Meydan edelim amına koyarım lan. Ha? Mezara gelin lan. Mezara gelin lan.
Adam Ramazan'da bak ne güzel içiyor, konuşuyor, ediyor. Bak ne güzel Türkiye'de yaşıyorsun.
Özgür diyorsun.
Amına koyarım lan.
Aha.
Tamam.
Oğlum bu çocuğu.
Yok o kim bilir kimi görüyor. Tamam. Kim bilir hayal.
Ay kimsin? Sen Allah mısın lan?
CHP'de gitti HDP'yle.
Ya ne yapıyorsun?
Türkiye'yi mi bölecek?
Şaka atıyor.
Boş ver. Boş ver politikayı. Politikayı boş ver.
Takmıyorlar artık lan.
Gelecek, gelecek bir daha. Tayyip bir daha gelecek.
Gelecek lan. Ne gelecek lan?
Seçim yaklaşıyor. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İstemeyerek de olsa Kılıçdaroğlu reis. İstemeyerek de olsa.
Niye? PKK'ya oy versin diye mi? Bu ülkede oturuyorsunuz, yemek diyorsunuz, ekmek diyorsunuz, Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Bayrağın üstünde duruyorsa Kılıçdaroğlu'nu savunmayacağım. Terbiyesiz.
Dümbük ne ya?
Öz, şerefsiz. Terbiyesizlik yapma. Hadi adam, dümbük sensin, şerefsiz de sensin.
Kadınların, çocukların, LGBT'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama susmayacağız.
Şu kızı hatırladınız mı? Çok ani dönüşler yapan o kız işte.
Dur,
Kafası bir gün kopacak amına koyayım birisi bir tarafa bakarken. Bu videoyu hatırladım.
Susmayacağız! Susmayacağız!
Tayyip Erdoğan'ı size yedirmeyeceğiz.
Lan götünü kıl oğlu aşkım. Tayyip Erdoğan'ı götünü kıl oğlu aşkım. Siktir oradan orospu.
Hayır hayır öyle yok öyle yok.
Ne olursa olsun yine de reis gelecek. Bitti.
İmamoğlu geldi bile.
Bitti.
Geldi.
Arkadan laf toplayacaksınız. Allah'ın izniyle arkadan laf toplayacaksınız.
İmamoğlu geliyor. Sen git lan. İmamoğlu geliyor.
Kim? İstanbul'a. Reisin yanında.
Sonu geldi. İmamoğlu geliyor. İmamoğlu geliyor. İmamoğlu geliyor.
Nereden geliyor? Şuna bakalım.
Sen kimle bak.
Info veriyor.
Nereden geliyor diye.
Sen git lan. Sen ne diyorsun lan? Ya.
Yavşak ola yavşak git şuradan. Hadi bir daha seni bir olaya koymayın bak. Seni gördüğüm zaman geberteceğim.
Gel yürü git.
Sen kimi gebertiyorsun lan? Kimi gebertiyorsunuz oğlum? Lan ilkokul bile okumamışsın sen be.
Sen aylık 10 bin lira kredi versen, valla ben de böyle alırım. Öyle hoş bir şeydir. Ama sen diyeceksin
Daha geldi bizim deli.
Aa geldi. Bak para var elinde.
976 TL diyor.
Şu ana göre mesela sahibinden koma atılanlara göre.
Buyurun.
Ben şu anda Türkiye çapında parmaklıyorum. Bana hastalık geldi.
Protestosunu da böyle yapıyor adam, ne yapsın? Abicim zevkine yapıyorsan protestoyu ayıp ediyorsun bak, haberin olsun.
İnsanlar aç olduğu için ben bu parayı dağıtmak istiyorum. Buyurun.
Ama abi sakin ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çünkü bu evladı ülke insanı olduğu için insanlar aç. Kimse de yolda para yok.
Siz de bu yüzden para mı dağıtıyorsunuz?
Evet. Ablamın kocası emniyet. Veririm yani, ne olacak? Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi.
Onlardan geçiş müthiş ya.
Hepsini içti Atilla Kaya.
Abi tamam. Kıymanın kilosu 300 lira olmuş. Soruyoruz vatandaşlara, ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olsun, yemesinler.
Yemesinler diyor ya.
Yemesinler, ne yapalım?
Çok güzel. Kıymanın tadı da 10 numara. Çok harika bir yiyecek normalde. Kıyma, dana eti öyle. Yemeyin.
Yani Allah gene de reisimizi başımızdan eksik etmesin. 300 lira değil gram alırım yerim. Allah o donsuzları başımıza getirmesin.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ha, Allah başımızdan eksik etmesin.
Tamam gel, geç sıkıntı.
Sonuna kadar Erdoğan oğlum. İkinci Abdülhamit Han da Erdoğan'dır ha arkadaşlar. Tamam mı?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan. Var mı
Bak hiç mikrofonu uzatmana gerek yoktu biliyor musun?
başka? Allah Allah
Ablamın zaten yüzü ve yanakları Tayyip Erdoğan'a oy veriyor yani, kendisi vermese bile.
bu adam.
Allah gibi adam demeyelim, doğru bir tabir değil kendisi. Allah'a benzetmek olmaz.
Allah'a benzetmek olmaz ama Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam.
Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Sapına kadar.
Tövbe estağfurullah.
Sapına kadar. Ha. Ölümüne kadar. Ya ben evimin yolunu şaşırıyorum. Nereden gideceğim?
Dayı nerede?
Metro, trolleybüs. CHP ne yaptı?
Oğlum bunlar nasıl geliyor bu mikrofona?
CHP. Allahsız CHP ne yaptı?
Bu dayı nereden gelmiş ya sağdaki?
Elinizi almışsınız milleti, koyun gibi.
O dayı zaman yolcusu.
<laughs> Zaman yolcusu mu? 1920'den beri orada bu abi.
Oradan oraya, oradan oraya.
Burada bu kombinle duruyor.
Etin kilosu 300 lira. Bak oruç geldi. Ne yenip ne içilecek? Şimdiye bakacaksın. Geleceğe bak. Geleceğe şeydirsen şimdi. Hayır. Biz de içindeyiz ya.
Teşekkür
Onayladı.
Evet, canlı yayında mıyız? Buyurun.
Canlı yayındayız da
Gir, canlı yayına gir. Anasının amı gibi Türkiye.
Şey daha iyiydi ya. Mikrofona konuşayım.
Konuşuyorum.
Hangi kanaldayız?
<laughs> Hangi kanal?
Hangi kanal? Ha.
VIP katmaya bir resim attım bak, ilan verdim.
Ne ilan verdin?
Bakıyorum. Nargileni mi satıyorsun?
Yok.
Troll değil ha bu arada.
Rabbim kimsenin devranını bozmasın amin. Kendime uygun bir hanım arıyorum. Allah rızası için bana yardımcı olur musunuz?
Ben siyah yazıyı okuyordum.
Ne yazıyor?
Ya köyün ismi yazıyor ya.